Ne çekiyorsun kardeşim?
Çekme demedim mi lan?
Poz veriyorum, yakışıklı çek. Abi hangi kanal?
Merhaba, ben gazeteci Halil İbrahim Uğur. Meslekteki anılarımı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Tabii ki burada aslında e, şunu da söylemek istiyorum. Binlerce öğrenci var. Gerek lisede gerekse de üniversitede, fakültelerde bu bölümü, gazetecilik bölümünü, sinemacılık bölümünü, televizyonculuk bölümünü okuyan öğrenciler var. İşte bu öğrenciler aslında e, bu mesleğin nasıl yapıldığını bilmeden bu sektöre, bu fakültelere, bu bölümlere gitmemelerinde fayda var. Çünkü hayalleriniz çok başka ama iş hayatındaki kurallar, kaideler ya da e, yapmak olduğunuz, yapmak zorunda kaldığınız işler çok farklı olabiliyor. İşte ben de yıllar önce İletişim Lisesi'nde okurken de yine üniversitede de okurken de kendimi hiç kamera önünde düşünmedim. Aksine elimde sırtımda bir fotoğraf makinesi ve, e, serbest bir şekilde dolaşıp sonrasında da işte bazı anları, e, dondurup fotoğrafını çekip sonrasında da bunu haberleştirmek istiyordum. Bütün hayalim buydu ancak böyle olmadı. Çünkü, e, foto muhabirliği yapamadım, televizyon muhabirliği yapmak zorunda kaldım. Yaklaşık yirmi yılın büyük bir bölümünde. Tabii ki farklı alanlarda da çalıştım, farklı insanlarla tanıştım. Savaş muhabirliği yaptım. Savaş muhabirliğindeki bir anımı anlatmak istiyorum bugün de sizlere. Ee, iki bin yirmi yılında Bahar Kalkanı Harekatı öncesinde İdlib'in, e, en büyük ilçesi Maret El Numan tarafına, e, inanılmaz bir saldırı vardı ki oradaki, e, Suriye'deki aslında ilçelerle iller, şehirler arasında da, e, Türkçe karşılığı tam anlaşılamıyor. Çünkü oradaki, e, şehir demek, e, ya da ilçe demek Türkiye'deki, e, normal bir, e, il büyüklüğündeki ilçeler oluyor. Kasabalar yine sanki Türkiye'deki ilçelere karşılık geliyor gibi. Neyse, Maret El Numan ilçesi çok büyük bir bölge, apartmanların olduğu bir bölge ve burası rejim güçleri tarafından yoğun bir şekilde vuruldu ve kuşatılmaya başlanıldı ve sonrasında o günlerde gazeteciler de Suriye'ye geçmek istiyordu ama, e, tehlikeli olduğu için, bombalar atıldığı için, insanlar katledildiği için işte hem Türkiye'deki hem de, e, Suriye'deki yetkililer buna çok da fazla sıcak bakmıyorlardı ama ben biraz daha şanslıydım çünkü izinlerimi daha öncesinde çıkartmıştım ve, e, üç gün süren izinlerim olmasına rağmen üç gün süren bir serüvenden sonra İdlib'e giriş yaptım ve orada insanlarla bir iş yapmak üzere, bir haber çekmek üzere harekete geçtik. Tabii ki Arapça olmadığı için, onlarda da Türkçe olmadığı için Ortak dil olarak işaret dilini bulduk. İşaret diliyle anlatmaya çalıştım. Bizi bombalanan yerlere götürür müsünüz diye. Tabii yaklaşık iki saat süren seyahat sonrasında biz artık Maret El Numan'ın tam göbeğindeydik. Yani rejim kuvvetlerinin, rejim güçlerinin kuşatma altına aldığı Maret El Numan'da ve bizden başka hiç kimse yoktu. O kadar e, savaşın izleri belliydi ki bombaların e, vermiş olduğu korkudan dolayı insanlar evlerinden kaçmışlar, iş yerlerinden çıkmışlar, çarşı pazarı terk etmişler. E, çarşıda pazarlar açık, yani tezgahlar var ama hiç kimse yok. Yani tezgahın üzerine ne ararsanız var. Elmadır, armuttur, işte domatestir, salatalıktır, biberdir. Dükkanlar, bakkallar açık. İster su alın, ister çikolata alın. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz o anda ama insan yok. Yani başındaki insan, e, sahibi olan insan, bu e, malların sahibi olan insanlar canını kurtarmak üzere malını ortada bırakıp kaçıp gitmişler. Ama hiçbir insan yaşamıyor. Neyse, e, biz geldik orada gerekli çekimlerimizi yaptık ve e, yanımızdaki mihmandar telefonda yerel bir internete bağlanmış, yerel ağlar var orada. Oradaki çevirme programından bize acil beş dakika çıkış diye bir not gösterdi. Ve bunun üzerine tamam dedim. E, herhangi bir uzatma yapmaksızın hemen çıkmak istedim. Çünkü üzerimizde dronlar var. Dronlar sürekli uçuyor. Kimin drone'u bilmiyoruz ve o dronları göstererek tehlikeli olduğunu işaret ediyor yanımızdaki mihmandar. Ve bunun üzerine hadi dedim gidelim yallah dedim. Ee, bizim geldiğimiz rotadan tekrar e, çıkartmak istedi yanımızdaki kişi. Ben de buna itiraz ettim. Bildiğim birkaç kelimeyle, Arapça kelimeyle bunun yanlış olabileceğini anlatmaya çalıştım ama tabii ki anlatamadım. Fakat o kişi bizim oradan gitmek istemediğimizi anladı ve e, onlar bizim istemediğimiz bir şey olduğunda istediğimiz şeyin yapılması noktasında da tevazu gösterdiklerini söyleyebiliriz. Çok fazla anlamadı ama e, tamam dedi. Hemen iki sokak üst taraftan harekete geçtik. Oradan yürümeye başladık. Tabii e, oraya kadar gitmişiz. Kameranın her an kayıtlı olması lazım. Hemen orada anlatmaya başladım tekrar. Yeniden kayda girdik. İşte buralar vuruldu, kimse yaşamıyor falan filan derken birden üzerimizden roket geçti. Roketin ince bir sesi var. O ses üzerimizden geçtiği anda biz orada donup kaldık. Ve hemen peşinden bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, ne yapacağımızı şaşırdık. Araçtan indiğimiz yere doğru, o yöne doğru koşmaya başladım. Koşarken de bir anda e, yine anlatmaya devam ettim. Çünkü başıma eğer bir şey gelirse, bu kamera bulunursa e, son anım, yani vurulmadan önceki son anım, son kayıtlarım olacaktı. Önemliydi. Bu nedenle de kayıttan çıkmamaya özen göstermeye çalışıyorduk. Ve e, aşağıya doğru indiğimde Yani aracın bizi bıraktığı yere geldiğimizde ise üzerimize iki tane motosikletli geliyordu. Ama böyle üzerlerindeki kıyafetler falan böyle karanlık, yüzlerinde sakallar bir karış, e, böyle üzerimize adeta cellat gibi geliyor ve artık dedim buraya kadar, buradan sonrası yok. Füzeyle vurmaya çalıştılar, roketle vurmaya çalıştılar, bombayla vurmaya çalıştılar. Demek ki dronlar hala bizi e, kontrol ediyor. Hala biz menzilinden çıkamadık. Bu sefer de karadan işte motorlular gelecek, bizi yaylım ateşine tutacaklar diye ben o anı bekliyorum ama silahlarını göremiyorum. E, nereye kendimi atacağımı düşünmeye çalışıyorum. Bu sırada tabii ki kamera kayıtta anlatmaya da devam ediyorum. Ve e, acaba dedim ben bu motorluğun üzerine uçabilir miyim diye de onu da düşündüm yani. Onu da atlamadım. E, bir duvar gibi bir yer vardı, bir yükselti vardı. Onun üzerine atlayıp çıkıp oradan da motorluğun üzerine, üzerime çelik yelek de vardı çünkü onun da bir ağırlığı vardı. Onu devirebileceğimi düşündüm. Onu bile o anda planladım yani kafamdaki planım buydu. Ama bize yaklaştıkça motorlular yavaşlamaya başladı. Meğerse o kişiler bizim mihmanların aynı ekibindeymiş. Uzaktaki gözetçilermiş. Eğer bizim başımıza herhangi bir şey gelirse onların görevi işte misafir kişiler geldi, şu mevkide şu şekilde vurularak öldürüldü. Yani bunların görevi oymuş. Ama biz orayı atladığımız için, yani e, roketlere, bombalara hedef olmadığımız için, oradan Allah'ın yardımıyla çıktığımız için bize yol göstermeye çalıştı. Çünkü bizi getiren aracın lastiği patlamış ve e, şoförü de içindeki kişiler de, muhafız ve şoför de bir tentenin altına girmişler. Dükkanlar açık tabii ki. Adamların lastik değiştirecek anahtarı yok, kirikosu yok ama onlar da açık dükkanlardan bunları temin etmişler. Lastiği hızlı bir şekilde değiştirmeye çalışıyorlar. Çünkü dronlar her yerde bizi görebilir ve e, aracın başına geldik. Sonra döndüm kameraman arkadaşa baktım. Şoka girmiş. Kendinden geçmiş. Kamera kayıtta mı? Nerede olduğunu bilmiyor. Ben neden buraya geldim? Buradan nasıl çıkacağım? Ben neden buraya geldim? Buradan nasıl çıkacağım? Ben neden buraya geldim? Buradan nasıl çıkacağım? Kolumu tuttu, bırakmıyor. Bunu araca oturtturdum. Sakinleştirmeye çalışıyorum ama artık e, korkudan kilitlenmiş, tir tir titriyor. Açmaya çalıştık, konuşturmaya çalıştık, su vermeye çalıştık ama maalesef o şoku uzun bir süre atlatamadı. Ta ki Türkiye sınırına gelinceye kadar, Türkiye sınırında ta ki şanlı Türk bayrağımızı gördü ve sonrasında rahat bir nefes alıp yavaş yavaş sakinleşmeye başladı. İşte gazetecilik mesleği böyle. Nerede, Ne zaman başınıza ne gelir hiç kimse bilmez. Sadece bunu yaşarken öğrenmiş olursunuz. Bu nedenle de bu mesleği seçerken lütfen bunları bilerek, size nacizane tavsiyem bu olur. Bunları bilerek, bunları düşünerek, bunları araştırarak bu mesleğe adım adım bu mesleğin okulunu okuyun. E, nacizane tavsiyem bu olur diyeyim ve sonrasında da sizlere iyi seyirler diliyorum.
Ne çekiyorsun kardeşim?
Çekme demedim mi lan? Poz veriyorum, yakışıklı çek. Abi hangi kanal?